Merhaba arkadaşlar. Bugün bizim çardaktayız. Ee, eşimle baş başa oturacağız. Keyif yapacağız. Oltalarımızı attık ama hala balık yok. Ben bugün Adana yapacağım. Ee, lavaşımızı da yaptık evde. Böyle kendim yaptım, açtım, pişirdim.
Çardakta Adana.
Evet. Tavuk, Adana ve e, etten yapacağım. İki çeşit yapacağım. Uy, şöyle göstereyim ben size. Böyle. Çöp şiş de yapacağım. Normal şişimiz yoktu. Böyle bunları sardım. Bu da kırmızı etten yapılan şişimiz. İçine soğan koydum, kapya biber koydum. Ee, bol baharat koydum istediğiniz gibi acılığında. Adana şalgamımız da geldi Adana'dan.
Oh.
Bugün böyle bir değişik bir şey yapalım dedik. Şöyle ben size göstereyim nasıl yaptığımı. Ayrıca ben aşçıyım. <laughs> Onu da söyleyeyim. Turizm okulu mezunuyum. Mutfak bölümü. Soğuk sıcak. Her şeyi yapıyorum. Meze özellikle çok seviyorum yapmayı. Salata çeşitleri şöyle. Yani tabii ki kebapçı gibi yapamam ama en azından bir şeyler yapmaya çalışıyorum. <laughs> Elimizi ıslatalım. Tekrardan bir düzeltelim şöyle. Evet, biraz boşluk bırakayım ucunda arkasında. Umarım çok güzel olacak.
Ben arayayım mı?
Tamam. Konuşabilirsin sen. Telefon aramanı yapabilirsin. Evet. Biraz çardağa düzen verdim bugün. Evde e, kullanmadığımız sünger vardı. Onu yıkadım, kestim. Çardağa bir tane oturma yeri yaptık. Ona, ona göre ayarladım. Örtüleri vardı. Onu geçirdim. Şöyle elimi ıslatayım. Çünkü kırmızı et biraz kuruyor. Çabuk. Yani kıyma daha doğrusu. Ben bunu kasapta çektirdim. Bir kere çekiliyor zaten. İçine e, baharat koydum sadece. Hiçbir şey yok bunun içinde. Böyle böyle boğum boğum yapıyoruz. Şu ucundan biraz boşluk bırakıyorum.
Evet. Yani oldu gibi bir şey. Ben biraz fazla yapmışım. <laughs> Artık kalanını da sonradan ısıtıp yiyebiliriz. Şöyle. Evet, dana kıyması biraz çekiyor kendini. Onun için ıslatıyorum. Tavuk kıymasında bunu yapmaya gerek yok. Zaten yumuşak oluyor. Evet, şöyle düzeltelim. Sanırım güzel oldu. Umarım düşmeyecek. Böyle ıslatıyorum birazcık. Kırmızı kıymayı
Dilan orada mı?
şöyle şöyle geçiriyoruz.
Telefona bakmıyor. Telefon nerede onun?
Evet.
Ver.
Ben baya baya fazla yapmışım. Elim hiç aza gitmiyor. Maalesef.
Oğlum arıyorum, telefona bakmıyor. Gitti misafirin?
Şöyle sabitleyelim.
Ha, gitti mi dolan gel benim o tarafa.
Düşmesin, iyice yapışsın buraya.
Gel, işimiz var seninle, yalnız gel.
Evet.
Tamam.
Böyle arkadaşlar, ben size şöyle suyu da göstereyim çardağımızda.
Bekliyorum misafir, misafirin içinde. Hadi görüşürüz.
Oltalarımızı attık ama hala balık yok. Çünkü akıntı varmış bugün. Akıntı olduğu için balık yok. <laughs> Bakalım piştikten sonra nasıl olacak? Sonucu göreceğiz. Evet. Enerji.
Başkan, bir yerde bir şey yapılırsa ilk söz sahibi kooperatiftir ha bizim orada.
Evet. Mangallarımız pişiyor.
Orada bir kooperatif varsa.
Şişlerimiz hazırlanıyor.
Gideceğim Yusuf halletsin işini.
Bak.
Şimdi Yusuf bana gelse geleceğim dedi, gelmedi. Ne diyeceğim biliyor musun?
Ha.
Kooperatife üye ol.
Evet. Şimdi şişlerimiz oldu. Dürüm yapıyoruz böyle. Üstüne de soğanımızdan koyuyoruz. Böyle. Biraz daha koyalım. Acı biberimiz yanında. Bu kadar soğan yeterli galiba. Afiyet olsun hepinize. Hepinizi bekleriz.
Bugün biraz balık tutalım dedik ama sadece bir tane yengeç yakaladım. Onu da geri bıraktık. Maalesef bugün balık yok. Çünkü akıntı çokmuş. Böyle <laughs> dinlenmiş olduk en azından. Ee, suda huzur bulduk bir. Göstereyim ben. Yok. Evet. Manzaranın keyfini çıkardık. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Öyle.